Bu oyun gerçekten çok boktan. Hani çakma olmaya çalışıp çakmasını bile düzgün olamamış. Bir de bu oyunu 20 TL'ye satıyorlar. 20. Agrou 10.5 TL ki kat kat bu türün en iyilerinden biri bence. Town of Salem 10 TL, web sitesinden oynarsanız beleş. Ulan VR Chat'te Murder Mystery oynasanız bile bu oyundan daha güzel. Bu oyunun tek kendine özel bir tarafı var. O da deli rolü. Tamam, deli rolü güzel. Sevdim deli rolünü gerçi söylemem gerekirse. Öbür oyunlarda olmasını tercih ederdim. Yani bu oyunda o var diye bu oyunu oynayacak değilim. Türk oyunlarına böyle destekler veriyorsunuz. Şu oyunun çok olumlu olması bile yorumlarının bence oyun sektörümüze karşı bir ihanet. Gerçekten oyun sektörüne karşı bir ihanet. Hani sadece Türk oyunu diye beğeniyorsunuz bu tarz oyunları. Bu tarz oyunun yapımcılarının götü kalkıyor. Erzurum tarzı oyunlardaki gibi. Yani Erzurum gerçi söylemem gerekirse daha kötü bu oyundan. Tamam, ona bir şey demiyorum. Bu oyun en azından oynanabilir. Ama bu oyunun hem bu kadar pahalıya satılması öbür oyunlara göre. Lan Town of Salem'le Agrou'yu aynı anda aldığımda 20 TL ediyor. Ki Agrou dediğim gibi kat kat daha iyi. Ama hani gerçeği söylemem gerekirse bu oyun yabancı birisinin olsaydı, herhangi bir ülkeden yapılmış olsaydı bu oyunun yüzüne bile bakılmazdı. Bir de bu oyunu bir YouTuber kanalı yapıyor. Şimdi geleceksiniz ve diyeceksiniz ki bir bok anlamıyorsun filan yapacaksınız. Ama gerçekten Türk oyunlarını, bu tarz Türk oyunları desteklenmemesi lazım. Ya Türk oyunlarının şaheseri var örneğin Mount and Blade var. İstediğiniz kadar övün onu ya. Vallahi hani Mount and Blade'in yaptığı herhangi bir Mount and Blade'in yaptığı şeyi yapan herhangi bir oyun yok şu oyun dünyasında. Adam gibi Mount and Blade çakması olabilen bir oyun yok. Mount and Blade harika bir oyun. Türk oyunu olduğu için övülmüyor oyun örneğin. Güzel bir oyun olduğu için övülüyor. Feign'deki ise sadece Türk oyunu olduğu için övülüyor. Düz Town of Salem çakmalarından biri ve 20 TL'ye satılıyor ve bu oyun övülüyor. Hani oyun düzgün çalışma, oyun çöküyor çöküyor. Bende çöküyor oyun. Kaç kere çöktü oyunun ortasındayken. Ama oyunun karakter tasarımları fena değil, onu sevdim. Bir de geceler çok uzun sürmese daha iyi olabilir. Yenilikler de gelecekmiş duyduğuma göre ama yine de bu kadar yavaş yenilik gelmesiyle Agrou ya da Town of Salem tarzı oyunlara yetişebileceğini zannetmiyorum. Town of Salem o tarafta varken bu oyunu oynamak gerçekten salaklıktır. Bir de destekleyelim edelim mantığında bu oyunu satın alan insanlar var. Hani gerçekten gidin Agrou alın. Agrou almak varken şu Feign'e para verip almanız ziyan. Türk yapımcıları destekleyelim falan diye kesin alıyorsunuz bu oyunu çünkü. Ama siz de farkındasınız bu oyunun ne kadar kötü ve iyi çalışmadığının, iyi çalışmak denmez aslında. Mantığının ne kadar kötü olduğunu, ne kadar az şey olduğunu. O bir oyunda 5 kişi oynarken 3 tane doktor geliyor. Bunun ne eğlencesi var gerçekten hani. Aynı klastan bu kadar fazla gelmemesi lazım. Bu kadar az klas olmaması lazım. Rol olmaması lazım. Hani Town of Salem ve Agrou tarzı oyunların en önemli kısmı voice chat. Lan oyunun içinden mikrofonumu niye değiştiremiyorum ben? Oyunun içinden hangi mikrofonu seçeceğimi ayarlayabilmem lazım. Niye bu özellik yok? Saçmalık gerçekten. Bu tarz oyunları sadece Türk oyunu olduğu için desteklemeye devam ederseniz oyun sektörümüz bir gram gelişmeyecek.